Genç ve güzel bir kadındı. Kocasıyla her birlikte olduğunda vücudunda kızarıklıklar oluyordu. Acaba benim kocama alerjim mi var diye düşündü. Bunu anlamak için başka erkeklerle birlikte olmaya başladı. Birinci erkek, ikinci erkek, komşunun oğlu, kocasının arkadaşı. Daha sonra tekrar kocasıyla birlikte olduğunda fark etti ki sadece kocasıyla birlikte olduğunda alerjisi vardı. Ko- vücudunda değişiklikler oluyordu. Esra Ezmeci'ye söyledi. Acaba bu bir psikolojik hastalık mı yoksa fiziksel bir hastalık mı? Lütfen bana yardım edin. Esra Ezmeci cevaplıyor. Birlikte izliyoruz şimdi.
Şimdi bir insanın bir insana alerjisi olabilir mi? Aslında biz buna genellikle duygusal nedenlerle tetiklenen alerji diyebiliriz. Çünkü e, aslında siz eşinizin yanında belki kızıyorsunuz, belki heyecanlanıyorsunuz, belki farklı bir duygunun içerisine girdiğinizde tenimiz de aynı bağırsaklarımız gibi duygularımızla ve beynimizle çok bağlantılı olduğu için partnerinizle birlikte olduğunuzda eşinizle e, belki ona kızgınsınız ya da işte farklı bir duygunuz var. O yüzden de alerjiniz tetikleniyor olabilir. Çünkü normalde bir insanın başka bir insana alerjisi olmaz ama onun size yarattığı duyguyla o alerjiniz tetiklenebilir. Tabii e, başka erkeklere olmuyor olarak dediğiniz duygu, yani eşiniz varken başka erkek, onu nasıl anlamlandıramadım ama demek ki o kişiler sizde o duyguları uyandırmıyor e, demek lazım. Yani bence duygusal bir tedaviyle bu alerjiden kurtulabilirsiniz.
Evet, Esra Ezmeci'ye çok teşekkür ederiz güzel yorumları için. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.